Penis kırılması ya da tıbbi adıyla penil fraktür, ürolojik acillerden ya da androlojik acillerden biridir. Önemli bir problemdir ve tespit edilmesi durumunda mutlaka hemen doktora başvurulması gereken bir rahatsızlık. Olayın temelinde ne yatıyor? Olayın temelinde penisin ereksiyon halindeyken, yani sertleşmiş bir vaziyetteyken bir travmatik hadiseye bağlı olarak penisi çevreleyen kılıfta bir yırtılma olmasına penil fraktür diyoruz. Normalde bildiğiniz gibi iki tane silindir var penisin içerisinde ve bu silindirleri çevreleyen tunica albuginea olarak isimlendirilen bir yapı var, kılıf var. Ereksiyon halinde bu kılıfta bir zorlanma olduğu zaman herhangi bir yerinden tıpkı bir kesi atılmış gibi yırtılma oluyor. Dolayısıyla penise dolan kanın bir kısmı bu yırtıktan cilt altına doğru boşalıyor. Artık travmanın büyüklüğüne göre, çeşidine göre değişmekle birlikte bazen idrar kanalını, yani idrar deliğini de içine alacak şekilde olay, hadise ciddi olabiliyor. Ne gibi belirtiler var ya da kişi ben de kırılma oldu mu diye bunu nasıl anlayabilirim diye baktığımızda burada da önce peniste şiddetli bir ağrı olması, özellikle ilişki sırasında şiddetli bir ağrının olması bize penil fraktürü akla getirmeli. Bunun yanı sıra ilişkiden sonra ya da bu ağrılı hadiseden sonra şişlik olması, etrafında bir morarma olması, yani ağrı olan bölgede morarma olması yine önemli belirtilerden. Çoğunlukla hastalarımız o anı noktasal olarak tayin etmekte ve tam orada bir kırılma sesi, tak diye tık diye bir ses duyduklarını da ifade etmektedirler. Bazen idrar yoluna doğru eğer etkilenme de olmuşsa işerken yanma, sızlama ya da idrardan da kan gelmesi şeklinde belirtiler de olabiliyor. Yine penil fraktüre bağlı olarak, penis kırılmasına bağlı olarak ise daha sonradan peniste eğrilik ya da sertleşme sorunu gibi problemler ortaya çıkabiliyor. Pekala tanısını nasıl koyuyoruz diye baktığımızda tanıda en önemli kriterin erken başvuru olup doktora başvuruyu erken yapmak olduğunu biliyoruz. Erken başvuran hastalarda yukarıda saydığım belirtileri ayrıntılı bir anamnez ve fizik muayene ile hekiminiz belirleyecektir, üroloji uzmanınız belirleyecektir.
Bazen kimi durumlarda tanıyı güçlendirmek amacıyla Doppler ultrasonografi penise uygulanabilmekte ya da penil MR ile yırtık olan bölge, kırık olan bölge noktasal olarak da tayin edilebilmektedir. Tedavisine baktığımızda az önce söylediğim gibi ne kadar erken başvuru olursa o kadar iyi bir şekilde tedavi ediliyor. Tedavisinde kimi zaman konservatif izlem, yani çok düşük, basit ya da hafif dereceli ise konservatif bir gözlem olabilecekse de hastaların önemli bir bölümünde cerrahi olarak o yırtık olan bölgenin tespit edilip onarılması gerekiyor. Peki geç başvuru olursa ya da tedavi edilmezse ne olur? Vücut orayı iyileştirir. Çünkü biliyoruz ki penil fraktür nedeniyle hastalar utanma, ayıp, günah gibi değişik sosyokültürel sebeplerden dolayı doktora başvurmakta gecikiyorlar. Burada onları bekleyen iki tane önemli risk olduğunu söyleyebiliriz. Bunlardan bir tanesi daha sonradan ortaya çıkabilecek olan sertleşme sorunu, İkincisi ise peniste eğrilik oluşması. Dolayısıyla bu tip travmatik bir hadise olduğunda, şüphelenildiği durumda mutlaka erken dönemde doktora başvurmak gerekiyor.